Ne istersen söyle. Haklısın şimdi benim derdimi dinle. Tıpkı bulutları istemeyen kuşlar gibi oldu. Hatta uçmayı bile seninle konuşmak için kavgalarına tahammülüm yok. Artık seninle gülmüyorum. Hayatta seninle tartışmak için yoruldum. Tıpkı bulutları istemeyen kuşlar gibi oldu. Hatta uçmayı bile seninle konuşmak için kavgalarına tahammülüm yok. Artık seninle gülmüyorum. Hayatta seninle tartışmak için yoruldum. Aşkım, her günün acısını bir gülüşünle alabilir miyiz? Vallahi ben senin kölesi olurum bütün bu çabalardan sonra. Bana kızma. Sakin ol. İnsanlar acı ve çok renkli. Hayatlar zor ve dar gelir. Ben hep garip ve silah rap modundaydım ama bu sefer düşmanın yüzüne gülüşünle tetiği çek diyorum. Joker misin, Batman mısın? Aşkım kaybeden olmasın. Giden sen ve ben, Jerofen baş ağrısının ilacı. Hatta sokaklar yüzümüze tükürsün. Bir ülke bile kaşlarını çatsa kaşlarını çatma sakın. Problemler böyle, gül ve git. Hatta ölümümden sonra bile. Bu son an ise günah değil. Kahkahaların sesini bir dansa çevirebiliriz. Keşke senin payına hayal olsun. Varışların tatlılığı gecelerdeki tadın olsun. Tüm arkadaşların gelsin ve senin için toplanılsın. Tekrar gülmeni istiyorum ki gözlerin dolarak daralsın. Dün gece bu anı buğday tarlasında uyurken gördüm. Yumuşak sesinle beni çağırdın. Dışarıda ne savaşı olursa olsun önemli değil dedin. Gel bir anlık tarlanın sonuna bakalım. Tıpkı bulutları istemeyen kuşlar gibi oldu. Hatta uçmayı bile seninle konuşmak için kavgalarına tahammülüm yok. Artık seninle gülmüyorum. Hayatta seninle tartışmak için yoruldum. Tıpkı bulutları istemeyen kuşlar gibi oldu. Hatta uçmayı bile seninle konuşmak için kavgalarına tahammülüm yok. Artık seninle gülmüyorum. Hayatta seninle tartışmak için yoruldum. Ben gülüyorum, gülüyorum sevgilim. Ağlamak için yüzlerce mazeretim olmasına rağmen gülüyorum ki gözyaşlarımda boğulmayayım. Gülüyorum çünkü vazgeçmek istemiyorum. Gülüyorum çünkü devam etmeliyim. Gülüyorum hatta zorla. Gülmeliyiz hatta yalan yere. Ben gülüyorum, gülüyorum sevgilim. Ağlamak için yüzlerce mazeretim olmasına rağmen gülüyorum ki gözyaşlarımda boğulmayayım. Gülüyorum çünkü vazgeçmek istemiyorum. Gülüyorum çünkü devam etmeliyim. Gülüyorum hatta zorla. Gülmeliyiz hatta yalan yere.